Selamlar herkese, ben Oğuzhan. Bugün sizlerle beraber GeoGuessr'a gelen yeni güncellemeden bahsedeceğim. Evet, GeoGuessr güncellemeleri normal oyun güncellemelerinden biraz farklı oluyor. GeoGuessr'a yeni ülke geldi. O da Bosna Hersek. Yanımda da Sarp var. Sarp hoş geldin. Burası tam senin konuşman gereken kısım.
Hoş buldum, merhaba.
<laughs> Sarp'ı tanımıyorsanız oyunu başlatayım bu arada ben. Bosna, bir tane Bosna haritası vardı. Herkesin oyununda, onu açtım. Sarp'ı tanımıyorsanız Sarp son Türkiye şampiyonu. Doğru muyum? Yalnız
Evet, aynen doğrusun. En son olan turnuvada şampiyon olmuş.
turnuva şampiyonlarıyla ben her zaman video çekiyordum. Sarp'la da zaten geçmişte bir videomuz da var. Sarp'la normalde zaten oynuyoruz. Bir ara vermişti falan ama en iyi oyuncularından biri, onda şüphe yok Türkiye'nin. O yüzden Sarp'la bu videoyu çekmek istedim. Bu videonun aslında amacı şu. Yeni bir ülke geldiğinde GeoGuessr oyuncuları ona nasıl yaklaşıyorlar? Yeni bir ülkeyi nasıl inceliyorlar? Ve Bosna'da hani Türkiye ile kültürel bağları çok yakın olan bir ülke. Ben de daha önce hiç yeni bir ülke geldi videosu çekmemiştim. Bosna'nın bunu hak ettiğini düşündüm. Çünkü Avrupa'nın ortasına devasa bir güncelleme geldi. Hani bayağıdır da bekliyorduk. Orada büyük bir boşluktu. Bayağı güzel oldu. Burası da herhangi bir Avrupa konumu Sarp. Senin bir fikrin var mı?
Burası yani işte Bosna'da şey oluyor. Coverage yani Street View yani Google aracı ya Gen dört siyah arabasıyla çekilmiş ya da Small Cam ile çekilmiş coverage oluyor Bosna Hersek'te. Yani ilk dikkat en azından.
Mesela Türkiye Google arabasında Gen dörtte hani şey var. Bilim, burası mavi gözüküyor ya da Güney Afrika'da falan mavi sarı böyle hani o, o gözüküyor ama burada siyah. Bu bayağı bir farklı. Türkiye'den farklı olduğunu oradan direkt anlayabiliriz mesela. Türkiye'de siyah Gen dört var mı? Bildiğim kadarıyla yok.
Ee, yok anmıyorum.
Aynen.
Siyah şey var. Truck var. Yani kamyonet.
Yollar klasik şey görüntüsü var bu arada. Balkan görüntüsü bu, böyle yamalı yollar.
Evet evet.
Çatlamış.
<laughs>
Bu da şeyden oluyor, çatlamada muhtemelen. O sıcaklık farkından falan oluyor.
Yani
Bu da, bu da aklımızda bulunsun. Bayağı iyi bu arada. Cidden işe yarar. Çekya'da falan bu kadar sık olmaz mesela.
aynen, yok yok. Bir tek Balkanlara özel ya bu işte Bosna, Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan o ülkeler böyle kötü yollar.
Bir tahmin yapalım. <laughs> Bir tahmin yapalım. Senin bir tahminin var mı? Valla hafif tepelik gibi.
Yapalım pek yani bir bölgesel bir tahmin yok ama
<laughs> Oyun, ben, ben de bu arada ilk kez görüyorum Bosna'yı. Yani senin bulunmuşluğun var, falan var mı?
yok ya. Benim bulunmuşluğum yok Bosna'ya.
Hafif tepelik bir yerlerine tıkladık. Mostar çıktı.
Ülkenin de yüzde sekseni falan dağlık olduğu için pek yani dağlık konum yardım <laughs> etmiyor.
Ya Bosna ile ilgili al baksana konuma. Yine bunda şeyler çok olacak bu arada. Dar dar bir yol Bulgaristan'daki gibi. Yan tarafları komple ağaçlık. Bu yol işi çok olacak.
Evet, ben bu roundu biraz Hırvatistan'a benzettim. Ya şu Southeast'teki taşlar falan. Yani Hırvatistan'a benziyor direkt.
Southeast'teki taşlar.
Bu yol Hırvatistan derim mesela siyah araba olması.
Hmm. Aynen. Mesela GeoGuessr oyuncularında bu çok oluyor. Yeni bir ülke geldiğinde özellikle çevresindeki ülkelere göre değerlendirme oluyor. Mesela Hırvatistan'da şey muhabbeti var. Evlerin çatıları falan biraz daha farklı. Yine benzer şekilde hani Türkiye ile de bir fark var. Aslında benzer mimariler ama farklı. Bosna'nın şöyle bir muhabbeti var. Aslında Bosna ve Hersek diye iki ülke yok. Bosna burası. Hersek de şu köşe bölge şurası. Ama Bosna aslında şu anda üçe ayrılmış şekilde, hatta dörde diyebiliriz. Şurada Brčko diye bir yer var. Bu taraflar şu taraf gördüğünüz Sırp Cumhuriyeti. Sağ taraf da Sırp Cumhuriyeti. Ortası da Bosna. O yüzden aslında dörde ayrılmış bir durum var. Bu tarafta biraz daha Hırvat etkisi var. Bu tarafta biraz daha işte Sırp etkisi var. Bu Bosna kısmında ben daha çok Türk etkisi gördüm. Yani mimari falan. İzledim, birkaç video izledim Sadece onu gö- gördüm. Zaten <laughs> isim Tuzla falan var. Brčko'da böyle tampon bölge gibi bir şey. <laughs> Valla burası...
Yani Banja Luka'nın olduğu bölge Sırbistan. Orada çoğunlukla Sırplar falan yaşıyor. Hatta oradaki işte futbol takımı var oranın. Futbol takımında genelde Sırplar falan tutuyor işte. Yani ülkenin biraz batısında da Bihać falan tarafları, Livno tarafları. Orada Hırvatistan şeyi var.
Bak burada hatta Modrica diye bir yer var.
E, influence'ı.
Modrica diye şehir var. Her neyse o zaman ben bir tahmin yapalım.
<chuckles>
Biraz daha <laughs> akışkan olsun. <laughs> Yine konuşuruz.
Yapalım.
Yap tahminini. Al işte.
<chuckles>
Bu arada Karadağ'da da oluyor o tarz taşlar.
Biraz Hırvatistan'a benziyor demiştim yani. Evet.
Karadağ'da oluyor.
Biraz yakın.
Hırvatistan sınırı bu arada. Hırvatistan uzak diye düşünebilirsiniz ama neredeyse sınırı yani. Karadağ Hırvatistan dibi.
Evet.
Garip ya. Ben yedi puan aldım bu arada, bilgin olsun. Ona göre oynarsan sevinirim bundan sonrasında.
<chuckles>
Oo bak mesela hiç dünyanın başka bir Google, Google sokak görünümünde böyle bir cami görüntüsü yok bu arada.
Aha, cami.
Doğru muyum? Var mı? Çok nadiren Karadağ'da falan oluyor.
Cami böyle, böyle cami sanmıyorum ya.
Makedonya'da falan. Türk camisi yok. Ben sana söyleyeyim.
Yani hı hı.
Valla o yüzden ben direkt Bosna civarını düşündüm. Yani daha çok Müslümanlar yaşadığı için. Bak bir de burayla ilgili bir şey öğrendim ben.
Ya burada
Sırp taraflarında Latin alfabesi yukarıda oluyormuş. Diğerlerinde Bulgar alfabesi aşağıda.
Evet evet onu ben de gördüm.
Öyle bir şey var. Öyle bir muhabbet varmış. Onu denk gelirsek gösteririz.
Yani Kir- Kiril alfabesi aynı.
Bu Tuzla civarlı olabilir mi ya? Bu taraflarda düzlük, tepelikten sonra düzlük var ya.
Aa, bu, bu ülkede de yani düzlük bulmak <chuckles> çok biraz imkansıza yakın, imkansıza yakın bir şey.
Baksana buralar falan da dağ ya. Şu Pogre... Podgreda var. Burası da şehir ama ya bir tane. Şehir gibi bir şey var civarımızda. Şimdi Tuzla'ya tıklayacağım ben. Yok Tuzla'ya da tıklamadım. Al işte keşke Tuzla'ya tıklasaydım. Modric çıktı.
Oo, Gradadaç.
Garipmiş ya. Bak buralar da tepelik gibi duruyor aslında.
Bosna, Bosna Cumhuriyeti.
Sadece şu Gradačac bölgesi bayağı bir düzlük. Ben yine yüz yirmi üç puan aldım.
Evet.
iki yüze tamamladık. Hiç matematikte yokmuş böyle.
<chuckles> Ya ben de o kadar aldım ya, iki yüz falan.
Yani coğrafya yok, matematikte yok. O bak.
Oo, mesela bu buna Bosna demezsin ya.
Slovenya gibi yani.
İlk geldiğinde yani buna Bosna demezsin bence.
Slovenya falan dersin. Çekya falan derim ben buraya. Güneybatı'daki ev de tam böyle bir Alman mı desem, böyle bir Sloven mi desem.
Evet, evet. Evet, bayağı garip bir round.
Öyle bir ev ya. Burası bize çok zorlayacak bir ülke bu arada, ben sana söyleyeyim.
Yani N M P Z'de özellikle bence N M P Z'de biraz şaşırtır.
Aynen kuşa baksana.
Eskiden Bosna'ya hedgelemek için basıyorduk, artık tahmin olarak.
Yine izlemek için basılır bu arada, ben sana söyleyeyim mi?
Yani <chuckles>
Her yere de benziyor. Bak bir tane elektrik direği gibi bir şey gördüm baksana kuzeyde. Güney Afrika'dakilere benziyor. Şu çift direkli.
Galiba ben bastım, şu an göremiyorum.
Tamam tamam.
Uy.
Oo yalnız. <laughs> Öyle. Hadi bakalım ben de bin puanı geçtim. Fena gidiyor yalnız.
Vay, helal. <chuckles> Ha.
Ya biz de kendimize göre var becerilerimiz.
<chuckles> Şimdi bu mesela doğudaki eve baksana biraz.
Çok fena zor bir ülke ya.
Yani ben pek Balkan evine benzetemedim.
Bir Hırvat, Hırvat gibi değil mi?
Çatısı falan.
Bir Hırvat mimarisi hissi var ya.
Yani lüks Hırvat evleri.
Aynen o tarz. Bak mesela şu güneydeki evde o çatıya baksana. Gurbetçi köyü falan mı burası?
Evet evet.
Ne böyle? Vallahi ben Ben buralara tıkladım ya.
Bir de düz bayağı.
Yine acaba Modric çıkar mı burası?
Ben oralara Grada'da falan gideceğim yine.
Al bak. Bak öğrenmeye başladık.
Aha. Ban Banja Luka.
Öğrenmeye başladık. <laughs> Mimari önemli burada. Belli o. Biraz öğreneceğiz mimarisini buranın.
Aynen. Bir de landscape yani düz o bak dediğim gibi işte small cam geldi.
Kediye. <laughs> Aynen. Small cam görüntüsü bu altımızdaki devasa blur. Türkiye'de de var. Yani yeni geldi Fransız.
Türkiye'de her şey var.
Türkiye'de her türlü.
Yani shitcam dışında galiba. Shitcam yok.
Ben sana bir şey diyeyim mi? Ben yine yine Hırvat vibe'ı aldım. Bak az önceki eve benziyor bu yanımızdaki ev. Ama daha tepelik bu sefer.
Ben o kadar alamadım ya. Ben şöyle bir bırakayım.
Ben bu sefer kulu, kuluca tıklayacağım şöyle. Bakayım. Oo, Sarajevo.
Aa, ben tamam. Vibe'ı iyi almışım.
Güzel vallahi, helal olsun. Sen de bir biraz biraz ısınalım, ondan sonra bir tane biraz da kapışmaya başlayalım. Beni bir yen. Onu bir yaşayalım. Ya da bir o bir rezalet <laughs> yaşayalım, anladın mı? O kapışalım yani.
Evet.
Bosna kapışalım. Burası Bosna gibi duruyor.
Olur. Burada.
Mesela sen burayı görsen ben geldi N M P Z Fransa.
Allah Allah.
Fransa derim.
N M P C gelirse soldaki bina biraz bozuyor ya.
İşte o ama ben N M P Z'ye bak, R'ye bas, N M P Z nereye bakıyor?
Oo, aynen ya bayağı zor. Artı.
Ben yaptım tahminimi. Valla Bosna birazcık benim için şu aşamada Bosna yazısına tıklamalık ülke olmuş ya.
Oo.
Mimari falan yoksa. Ya buradan nasıl bir meta çıkabilir onu da bilmiyorum.
Aynen.
Eskisi gibi öyle çok kolay kolay meta da çıkmıyor. Arabalar garip çünkü.
Buna da Bosna denmez mesela. Yani no move'da bile çok zor.
Ha buna ben Hong Kong basan adam görürüm ya. Baksana yollar. Aa bak bu arada şey oluyormuş ha, bir şey değil mi? Beton eklemeli yol da oluyormuş. Çok ilginç. Burada Small Cam iki bin yirmi beş. Her ülkede Small Cam iki bin yirmi beş olmuyor bildiğim kadarıyla.
Yani evet. Bir tek iki bin yirmi beş copyright var Bosna'da.
O belki hani ararsan böyle bir şey bulursun, anladın mı? Öyle çok da <laughs> bula bula bulduğum şey bu.
Yani
Abi işte bu şu ana kadar oynadıklarımız da bu arada asla urban vermedi.
sıkıntı ya.
Bu ne? Bir, birkaç tane de urban versin bari. Verdiği ancak köy yani. Aynı yere tıklamış.
Aynı yere bas.
Bosna yazısının hafif B'sine doğru. Anten.
Imm,
Tombul anten işi var Small Cam'deki.
Evet evet ters tarafta ona daha bir meta yok ama yani çıkartırlar herhalde.
Bir şey değil mi? Bu Total T V'yi görmüş müydün sen daha önce bir markayı, bu markayı Total T V.
Evet.
Siyah anten. Ara, hani bir şey bulmak için aradığımdan mıdır nedir ama bu siyah anten meta olabilir.
Yok ya. Northeast'te bilmiyorum.
Ben size söyleyeyim. Ya bunu bir şu ana kadar hiçbir yerde görmedim. Yalan bir meta bulduk burada da. <laughs> Aa bak atletle oturan dayı metası da var.
Bu
Nerelere tıkladığını görmüyorum. Ben de bir tahmin yaptım. Oo.
Oo çok kötü. Abi ben hiçbir yere benzemiyor ki.
Doğru bölgedeyim.
Yani çok zor ki.
Çok zor. E, daha ilk kez görüyoruz.
Bilgin yok.
Ben şu an onuncu görüşüm. Yani bir de birkaç tane video izledim sadece. Anlatabilecek şeylerimiz olsun diye.
Hmm.
Aslında Bosnalılarla falan oynamak lazım.
Mesela Southwest'te West başörtülü bir ablamız var o yani Bosna Cumhuriyeti'nde daha yaygın olur herhalde.
Bak bayağı mantıklı. Mesela şey dikkatimi çekti benim de. Tabelanın arkasında güneybatıda bir tane mavi ş- sticker gibi bir şey var.
Ha.
Yani common bir şey midir bilmiyorum ama yine bak mesela dördüncü jenerasyon başörtülü kadın var ve çöp kutuları Türkiye'dekine benzemiyor.
Hmm, yok.
Yine mesela Türkiye ile karıştır karıştırılabilir yani Türkiye ile burası.
Balkan yani Hırvatistan tarzı.
Aynen. Ben Zenica'ya tıklayacağım.
Şöyle neresiymiş? Banovic. Yani Bosna Cumhuriyeti yine ama yanlış ülke, e, şehir.
Evet. Daha iyi, daha iyi.
Şehir.
Tahminlerimiz daha iyi olmaya başlıyor bu arada. Normal düello modu. No mu herhalde.
Bu arada baktım böyle Bosnalılar as- atak etmiş bu haritaya. Böyle yirmi beş K'ya yaklaşmışlar falan. Bu oyunu oynayan Bosnalı çoktu benim bildiğim.
Ha. Mesela Southeast'teki pole biraz distinct ya, özel biraz. Pole top.
Harbi garip bir görüntüsü var. Böyle üçgen altında bir tane destek var.
Yani şeye benz bir nebze şeye benzemiyor mu? Hani West Kalimantan Pol'una.
Aynen ben de onu diyecektim. O Endonezya destekli pollarına benziyor üçgen.
<chuckles>
Allah benziyor.
Evet.
Bak burada şeyler de var yine. Tuğlalı bir tamamlanmamış ev işi. Oo Sarp baksana.
Ama
Gen dört kamerada bir de anten var oğlum. Az öncekinde anten yoktu siyah arabada. Mavi çatılı ev de var.
hani izliyorum şu an. <chuckles>
<laughs> Hiçbir şey yapmadığımı gördüysen.
Ya bu ne abi, rezillik.
Başladık başladık. Bosna uzmanı.
<clears throat>
Ya ben mesela şunu şunu diyebilmek isterim. Abi ben Bosna'da bayağı iyiyim ya. Bosna'yı Bosna olunca ben bilirim falan. Bir metası çıkarsa falan ben direkt öğrenirim yani. Bosna benim çok ilgimi çeken ülke oldu. Zaten şu ana kadar kanalda ben hiçbir ülke geldi falan diye video çekmedim. Mesela Zigzag'in şey videoları var. Hindistan oyuna eklendi. Zaten bir ara Hindistan'a bile eklenip çıkıyordu ya. <laughs> Hindistan eklendi falan diye video çekiyordu.
Aynen aynen.
Onlar aşırı izleniyordu. Bak Rus Kiril alfabesi var. Ben mesela Hindistan hani çekmiyordum. Tabii İngilizce olduğu için Hintliler de izliyor da. Benim ilgimi çekmiyordu yani.
Aynen.
Ama Bosna direkt dedim bunun videosunu çekmem lazım. Güney Kıbrıs eklendi bu arada oyuna. Onu da söyleyelim. Ama Kuzey Kıbrıs gelmediği için onu da çekmek istemedim açıkçası.
Evet.
Kuzey Kıbrıs gelirse onu da çekeriz.
Kuzey Kıbrıs tam olarak tanınmadığı için biraz şeyler var, kısıtlamalar var. O yüzden yani biraz zor gelmesi.
Aynen. Benim asıl beklediğim bomba bomba video Azerbaycan. Hayaliyle uyuyoruz öyle söyleyeyim.
Aynen, o gelirse güzel olur. Onu unofficial coverage'ına bakmıştım bir ara, bayağı işte yani Kazakistan tarzı, yani ex-Sovyet ülkeleri vibe'ı var.
Hafif böyle şey vibe'ı da var. Bu Dağıstan, Çeçenistan onlar da var. Türkiye hissi de var bu arada.
Yani
Zaten yazılar falan da Türkçe ya. Bak bir şey diyeyim mi? Azerbaycan gelmesi lazım. Şu yazıyı okudum bu arada.
Lobaçki Dom.
Lovaçki Dom.
Ama yani
Prada, Prada yazıyor galiba. Praça. Praça yazıyor. Bir şey diyeyim mi? Orası restoran olabilir ya.
Raça. Evet.
Pırasa yemeği falan yapıyorlar öyle söyleyeyim sana.
Ben bulamadım bir şey ya.
Banja Luka'ya tıkladım bu sefer. Biraz daha Hırvat vibe'ı var diye.
Aha.
Al işte. Pra Praça yazıyormuş harbi.
Raça yazıyormuş da yani imkansız.
Küçük ama küçük.
İmkansız.
Demek ki etrafta şehrin ismi yazabiliyor burada da. Mesela bilgidir.
Aa, bu şey ne?
Sırp Cumhuriyeti'nin bayrağı. Sırp Cumhuriyeti'nin bayrağı işte. Sırbistan logosu yok sadece.
Aynen, Sırp Sırp.
Aa baksana Sarp. Gü- güneydeki beton direğin üzerinde mavi sticker var oğlum.
Bayağı ilginç bir meta olabilir belki.
Mesela Fransa ile falan. Fransa ile falan karışan karışabilecek bir şey yani. Fransa'da da oluyordu. Bu anıt da garip bir şeymiş.
Ha, yok ya, o direkler farklı olduğu için karışmaz bence.
Anıt gibi bir şey olduğu için acaba dedim Bosna sınırına yakın olabilir mi Sırp Cumhuriyeti'nin? Böyle bir fikir yani sadece. Mesela Ukrayna'da falan Rusya sınırına yakın daha çok heykel oluyor. <laughs> Artıyor heykel anıt sayısı çünkü.
Evet.
Bilmiyorum.
Ya burada bir de Sırp Cumhuriyeti ülkenin iki tarafında ya. Uf.
Oo bravo.
<chuckles> Bu arada yani bir tek landscape'e bakıp hani biraz düzdü.
Nerede? Ben bu arada Sırp Cumhuriyeti'ne tıklamadım sanırım da tıklamak istemiştim yani.
Yani <chuckles> şehre tıkladım biraz.
Sarajevo sınırına tıklayayım dedim Sırp Cumhuriyeti'nin.
Hı hı.
Aa ilk bolardımızı gördük.
Bosna'da da doğru şehri bilmedik.
Sırp bolardı bak. Reflektör sola yatık.
Evet evet.
Sıkıntı ya. Bunda burada üç üç çeşit bolart oluyormuş sanırım.
Sırbistan Bolat.
Bir bildiğimiz Avusturya tarzı, Slovenya tarzı, bir Sırp tarzı, bir de Türk tarzı oluyor mu?
Türk tarzı Biraz daha nadir ya ama oluyor sanırım.
Ben de böyle biliyorum. Doğrusunu yazarım bu arada editte ben. Burası da birazcık coastal bir vibe aldım ben. Kıyısal bir his aldım.
Ben de. Aa,
Buralarda ama şey varmış bak. Ugar diye bir tane nehir mi denir artık? Mezarlık var.
o bayağı güzel round.
Bak şimdi mezarlık geldi ya, direkt bakarım. Bak görüyor musun, mezarlıkta şeyler var. İnsanların kafasında şey insanların diyorum, mezar taşlarının tepesinde kaftan var. Bosna Bosna aynen Müslüman mezarlığı olabilir.
Müslüman mezarlığı.
Aa bak bu tarz bollard var.
Zaten e, West'te West'te.
Bu tarz bollard var. Türk bolardı yok Sarp, ben sana söyleyeyim.
E, bir de şey West Northwest'e bakarsan bir cami var zaten.
Hırvat tarp, Hırvat tarzı. Oo sen asıl kuzeybatıya bak, Praça yazıyor oğlum.
Eski.
Jahorina diye bir yer orada. Baksana kuzeybatıda turuncu bir tabela var. D Praça öyle bir şey yazıyor bence ya orada.
Hmm, biraz daha uzun ya. Bilmiyorum. Tam çıkaramadım.
Ben belki de görmek istediğim için. Bu arada cami de var. Zaten Praça da Sırp Cumhuriyeti'ndeydi ya. Mantıklı değil. Baya güzel ya. Baya güzel ülke bu arada. Gerçekte de gidip görmek lazım.
Bu çok bu bayağı bir bulunabilecek bir yol gibi bir şey ama
Farkındaysan bak, aa bu, bu konumda şey de var. Avusturya Bolardı da var Güney, Güneydoğu'da. Avusturya Bolardı da var.
dakika.
Bu tarz Hırvat Bolardı da var. Aynı zamanda şu Karadağ'da falan görmeye alışık olduğumuz o paslı şeylerden var. Guardrail'lardan var. Bir tane de yamuk direk var.
Hı hı.
Bu Google'dan mı yamuk yoksa kendi mi yamuk? Google'dan yamuk herhalde. Baksana şuradaki şey de kopmuş. Bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın.
Aynen.
Sarp'la olan çektiğimiz diğer videoyu da buradan izleyebilirsiniz. Ben onu da koyayım kartlara.
Bir tane video var değil mi?
Bir tane var. Güzel de videoydu ya. O zaman o zamana göre kanalda mesela en çok izlenen videolardan biriydi.
Aynen.
Ya tahmin. Başladım Sarp, haberin olsun.
Evet evet.
Başladım. Öğrenmeye başladım.
<chuckles> Abi yolu bulmaya çalıştım o kadar da hiçbir şey uymadı ya.
Don, Donja, Donja Vraka yazıyormuş bu arada. Praca diye okuduğum şey Donja Vraka'ymış.
<clears throat> Mesela burada şöyle bırakırız.
Şimdi. Bas bakayım. Kar mı var?
Şöyle.
Kuzey yok. Su şey çıkıyormuş. Duman çıkıyormuş. Ben nereye bırakayım? Bosna yazısına tıkladım değil mi ya?
E, Oradan çektim bu arada. Tam o şehirden çektim.
Oo. Oo, bravo.
Tam o şehirden çektim.
İlk oyunu Sarp kazanıyor. Bosna uzmanı.
Ya. <chuckles>
<laughs> Ben tam mimariye şey yapamadım.
Vibe'dan şeyden.
Ben daha tam o. Oo.
Hmm,
Herhangi bir şey yok vardı. Öylesine o yaptım. Yine mesela herhangi bir yer.
yani bu yani aynen. Heh, onu diyecektim. Bir de yani şey gibi bu yol sistemi Bosna'nın şeye benziyor.
Bak çam, çam falan var.
Ben Yunanistan haritasına hakim olduğum için çok Yunanistan'a benziyor. Çok böyle garip grup beyaz yollar var. Dağın, dağların içinden giden çok fazla Yunanistan'a benziyor yol sistemi.
Evet. Böyle tıklarsın, aa burası sarı yol falan diye tıklarsın, ondan sonra saçma sapan bir beyaz yol çıkar.
Evet, evet. Sefer Oğuzhan iyi vuruyor. İlk round
İlk round için iki bin iki yüz bayağı iyi bu arada. Aha bak yine Sırp bolardı.
Cumhuriyet.
Mesela acaba tutarlı mı?
Hmm. O zaman ya bu bolartlar hmm.
Az önce söyle bitirsen.
Bu bolartlar bir tek Sırp Cumhuriyeti'nde mi oluyor acaba?
Ben de onu diyecektim. Az önce mesela biz şey geldi, Bosna geldi. Bosna'da iki farklı bollard da vardı. Hem Avusturya vardı hem Hırvat bolardı vardı. Ama Sırp bolardı sadece Sırbistan'da oluyor olabilir. Öyle bir şey varsa adamdır.
Yani onu
Ben buralara tıkladım.
Hayda ne <chuckles>
Oo, Kapat, kapat.
Şu an fe- bir fake meta bulduk arkadaşlar.
<laughs> Evet, evet.
Fake meta çalış yani fake meta çalışmayana kadar güveneceğiz.
Futbol sahası yapmışlar. Kale yapmış çocuklar. Edin Dzeko'ya da buradan. Sarp da sever. Çok sever.
Ay,
Ait mi? Nasıl bir tepkiydi o? <laughs> Evet, tamam, tamam.
ayda dedim ben.
Burası hakkında bir fikrimi söylüyorum sana. Hazır mısın? Bence burası az önceki yer.
Tabii.
Abi benziyor. Baksana taşlı evler falan var. Acaba Hı- Hırvat falan taşlar falan var ya.
Allah. Ben pek benzetemedim ya.
O zaman şey az önceki yer dediğimde hangi az öncekinden bahsettiğimin <laughs> farkında değilsin tabii sen de.
Hmm.
on beş dakika önceki bir konuma benzetmiştim. Bilmiyorum ya. Bu sefer daha mı güney acaba?
Bence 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 Bosna Cumhuriyeti diyecektim.
Tamam, bu sefer güneye tıkladım ben.
Neresi?
Bosna bak bu taraf bu kadar batı daha düzlük.
Evet, evet, biraz daha batıya gidebilirmişiz.
Hmm. Bu sarılıklar falan da çok tutarlı değil bu arada farkındaysan. O da bir garip.
Hı hı. Bu
Her türlü taht elektrik direği var bir şey değil mi? Tahtası var, betonu var. Yani yani bak ilerideki beton buradaki tahta yani bari aynı yolda aynı yapsaydınız abi.
aynen. Aynen aynen. Aa, burada yani Bosna'nın her tarafı olabilir ya.
Aynen ya. Bosna yazısına tıklanır burada başka bir şey yapılmaz.
Hiç şey.
Yine de izliyorum.
Biraz yani ama kuzeye gitmek biraz e, yürek ister bu ülkede yani tam max kuzeye gitmek.
Yani evet. Bazı tabelalar falan bu arada şeyde Google'da label'lar bazı label'lar şey Kiril ben sana söyleyeyim.
Evet.
Bak şey var yaya geçidinde yine o Hırvat kemeri var beyaz ve beş tane şerit var. Bu da bilgi.
Ve yine Sırp Cumhuriyeti Bolardı var. Ne yapacağız?
Ama bak bu sefer doğuda bir de, bir de şey var. Avusturya Bolardı var. Slovenya.
Bir de o tabelaların arkasında senin dediğin mavi sticker var.
Bak buradakilerde de var. Bunlarda da var evet. Güneydoğu'da. Biz de bir şey bulmuş olabilir şu anda. Çok fazla bu arada sobalı ev var. Ben sana bir şey diyeyim mi? Evlerden hep duman çıkıyor.
Evet.
Sobadan mıdır artık başka bir şeyden midir? Ben
Burada yani orada kiliseye benzeyen bir şey var galiba da.
aynen. O yüzden Sırp Cumhuriyeti'ne tıkladım.
Aynen. Sırp Cumhuriyeti.
Yo.
Evet.
Sırp'ın içinde mi burası?
Nasıl lan?
Değil oğlum Sırp'ın içinde. Bosna'ya dahil değil mi burası?
Bak göremedim ya.
Oo, Konya. Oğlum bu ne? Türkiye burası.
O bayağı. Oo.
Aa siyah sarı şevron var.
Oo. Nerede?
Güneybatı'da.
Aa harbi.
Oğlum felaket bir ülke ya.
Yani bunu Hırvatistan'dan ayırmak için bir taktik olabilir izleyenler için.
Siyah sarı şevron mu?
Yani Hırvatistan'da genelde olmuyor.
Türkiye'de de olmuyor. Siyah sarı çok az yani.
Yani direkler zaten direkt Türkiye direği.
Artıyor ama. Bursa'da var bir tek o tarz siyah sarı. Hatta şey yok yani. Bizde şevronun şu dediğimiz şevron bu arada. Bizde Bursa'da mesela ya da Balıkesir'de falan artık daha çok ülkenin her yerine yayıldı da çizgi şu çizgiler şey olur. Diagonal çizgi sarı olur ama dışı siyah olur. Bunda tam tersi Sarp. Ben sana bir şey diyeyim mi? Burası bence Bosna Cumhuriyeti. Ne bileyim Türkiye'ye çok benziyor oğlum.
Hı, bayağı yani.
Tek bilgim bu, bu, bu yani. Benim şu ana kadar Türkiye'ye en çok benzettiğim konum bu oldu bu arada.
Yo yani benziyor işte kollar falan derken ne yapacağız?
Oo, nasıl bir saçmalıktı bu?
Ne yapacağız?
Bu nasıl bir saçmalıktı?
Ne yapacağız?
<laughs> Kapatacağız, ne yapacağız?
Abi yolu yolu şey yaptım ya. Landscape'ten hizaladım yolu, uyuyordu. Hatta biraz yukarıdan çektim ben uyusun diye.
Allah helal olsun. Bu tahminde ben bunu kapatacağım. Zaten herkes seni tanıdı. Sarp'la video çekmemi istiyorsanız bu arada yorumlarda belirtin. Bu tarz şovları daha fazla görmek istiyorsanız bekliyorum. Geldiğin için çok teşekkür ederim. Birçok işinden vakit ayırdın. Geç bir saatte şu anda.
Tabii her zaman.
Bir demek, demek istediğim bir şey var mı?
Aynen. Yani güzel bir güncelleme oldu bu Bosna'nın gelmesi. Zaten pek bir meta yok, sadece landscape'e bakarak yani vibe'dan tahmin etmeye çalışıyorsunuz şimdilik. Yani doğru düzgün concrete bir, yani güvenebileceğimiz bir meta yok. Zamanla ortaya çıkar. Yani oyuncular yeni metalar çıkarır. Yani research falan yaparlar herhalde. Çok boş zamanı olanlar.
<laughs> Aynen, boş zamanı olan tayfa.
Yani, e, bak, bakacağız yani.
Bir de Bosnalılar yapsın o işi abi. Oyunda bir sürü Bosnalı var. Aynı zamanda hani Türkiye'de de <laughs> Türkiye'de de var.
<chuckles>
Kökleri oralara uzanan göçmen arkadaşlarımız falan. Onların da ilgisini bence bayağı çekecektir. Sana da eşlik ettiğin için teşekkür ediyorum. GeoGuessr'a gelen be-, benim için bence en güzel, en büyük güncellemelerden biri bu oldu. Daha fazla bu tarz içerik istiyorsanız da meraklısına bir videoydu. Kanalda kalmayı unutmayın. Bosna'ya dair metalar çıkar dedi Sarp. Hani bunlar çıkar. Nereden öğrenebiliriz bunları? Tam olarak doğru yerdesiniz. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.